Şurayı rekor tekrar basalım. Sinir hücresinin gövdesinden çıkan e, kısa uzantılara dendrit, uzun uzantıya ne diyoruz arkadaşlar? Akson diyoruz. Pekala, gövde içerisinde neler var neler yok bunları da düşünelim. Evet, gövdenin içerisinde biliyorsunuz ki sinir hücrelerinde çekirdek ve çekirdeğin içerisinde de ne vardır arkadaşlar? D N A vardır ama bu D N A kendini eşleyebiliyor mu? Eşleyemiyor. Sinir hücreleri yüksek yapılı farklılaşmış hücrelerdir. Genel olarak bölünme yeteneklerini kaybettikleri için çekirdeklerinin içindeki D N A'yı eşleyemezler. Ama çekirdek ve D N A var. D N A'sı var, varsa arkadaşlar D N A'sından bunlar ne üretebilirler? R N A da üretebilirler. R N A'daki bilgilerle hangi organelde? Ribozom organelinde protein ve dolayısıyla kendilerine ait enzimleri üretebilirler. Çekirdeğin etrafında arkadaşlar şu şekilde özel bir organel vardır. E R diyoruz ama E R burada E R diye geçmemekle birlikte biz buna ne ad veriyoruz arkadaşlar? Nisil cisimciği diyoruz. Yani aslında bunun adı neymiş? E R'ymiş. Peki sinir hücreleri nörotransmitter madde üretip salgıladığına göre salgı organeli ne olmak zorunda? Golgi'de olmak zorunda. E, iletim olayı çok hızlı olduğuna göre enerji üretecek organelimiz hangisi olmak zorunda? Mitokondride olmak zorunda. Bakın ön plana bunları çıkartalım. Peki sinir hücreleri bölünemiyorsa bölünmemesiyle ilgili bir tane organel eksikliği vardı. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Yapısında hangi organel yoktu? Sentrozom organelinin köreldiğini, olmadığını söyleyebiliriz. Ve sinir hücreleri ne yapamazmış? Bölünemezlermiş diyebiliriz. Peki gövdeden çıkan kısa uzantılar ne iş yapıyordu arkadaşlar? Dıştan gelen uyarıları alırlar. Yani dıştan diyorum ama dıştan gelen uyarıyı aldığı gibi vücudumuzun içinden gelen uyarılar da dendriti uyarabilir. Mesela kan basıncının aşırı artması ya da ne olabilir arkadaşlar? Ya da ne olabilir? Mesela vücut sıcaklığının artması, vücuttaki su denginin bozulması da oradaki ilgili nöronların dendritlerini uyarıcı etki yapabilir. Peki uyarılar dendritle alınır, gövdeden iletilir. Gövdenin içerisinde kaslardakine benzer isimde bir fibril yapısı var arkadaşlar. Bu fibrillere de nöron içinde olduğu için bunlara da ne ad veriyormuşuz arkadaşlar? Nörofibril, yani iletimde etkili olan protein yapılı iplikler de gövdede yer alıyor ve buradan iletim sağlandıktan sonra buradan akson boyunca ne yapılacak arkadaşlar? Uyarılar uyartı şeklinde aksonun ucuna kadar iletilecek. Peki akson ucuna da şöyle çizersek burada neler vardı? Evet, bir takım kesecikler vardı ve nöronun uç kısmından bir takım kimyasal hormonlar salgılanıyordu diyebiliriz arkadaşlar. Peki Aksonun etrafında az önce söylemiştik glia dediğimiz hücreler var. Yani yardımcı hücreler. Peki bu hücrenin adı neymiş burada? Yardımcı hücrenin adına Schwann hücresi diyoruz. Bakın burada çizmiş olduğu şu hücrenin adı neymiş? Bu hücrenin adı Schwann hücresi. Schwann hücresi bir yardımcı glia hücresi. Schwann hücreleri salgılamış olduğu arkadaşlar neler vardır? Yağ tabiatındaki maddeler vardır. Aradaki boşluğu dolduruyor ve bu yağ tabiatındaki maddeyi nasıl bir kılıf oluşturuyordu? Miyelin kılıf oluşturuyor. Bu da yalıtımı sağlayan bir etkendi arkadaşlar. Bütün hücrelerde, bütün nöronlarda miyelin kılıfı yok. Miyelin kılıf varsa iletim hızlı, miyelin kılıfı yoksa iletim yavaş şeklinde bir değerlendirme yapmıştık arkadaşlar. Bildiğimiz bu konuyu şöyle şekil üzerinde tekrar etmiş olduk. Pekala, şimdi ne yapalım arkadaşlar? Şöyle devam edelim. Bizim nöronlarımızın görevlerine göre çeşitleri var. Neydi bu çeşitler arkadaşlar? Duyu nöronu, ara nöron ve motor nöron olmak üzere. İsterseniz önce bu nöronları şöyle bir değerlendirelim. Şimdi ne diyeceğiz? Hemen söylüyorum. Duyu nöronu görüyorsunuz. Duyu nöronunun diğer ismi nedir arkadaşlar? Getirici nöron veya bunu bazen sorularda şöyle görebilirsiniz. Adı neymiş? Afferent nöronlar. Yani duyu organlarımızdaki reseptörlerle aldığımız uyarıları beynimize kim taşıyacak? Duyu nöronları taşıyacak. Değerlendirmek için beyne getirecekler. Peki ikinci nöronumuzun adı nedir arkadaşlar? Değerlendirici nöronlar, yani ara nöronlar diyebiliriz. Bakın ara nöronlar ne yapıyormuş bu? Değerlendirme yapıyor. Peki bu değerlendirme sonuçlarını tepki organına taşıyan nöronlara da ne ad veriyoruz biz? Motor nöron, götürücü nöron veya bunun orijinal ismine de efferent nöron diyebiliriz. Afferent getirici, efferent götürücü gibi düşünebiliriz arkadaşlar. İşte bunların üçünü birden bir araya getirsek şöyle bir bir animasyon üzerinde biz bunu çok güzel algılayabiliyoruz. Şimdi, şimdi şeklimizi güzelce ne yapalım arkadaşlar? İzleyelim.
Nöron çeşitleri. Şimdi nöron çeşitleri.
Şimdi geliyor sanıyorum.
Beynin içinde uyartıları yani impulsları beynin bir bölümünden diğer bölümlere taşıyan sinir ağını görürüz. Nöronların yapısına dikkatlice baktığımızda bazı nöronların tek kutuplu olduğunu görürüz. Tek kutuplu nöronların ortasında nöronun gövdesi bulunur. Akson ve dendritler bir kutuptan çıkarlar. Sinir ağı boyunca hareket ettiğimizde bir hücre gövdesi ve iki kutba sahip olan başka bir tip nöron görürüz. Bu nöronun kutuplarının birisinden akson, diğerinden ise dendritler çıkar. Bu tür nöronlar iki kutuplu nöron olarak adlandırılır. Üçüncü tip nöron ise daha yaygın olarak bulunan çok kutuplu nöronlardır. Çok kutuplu nöronlar bir hücre gövdesine ve uzun kuyruk şeklinde bir aksona sahiptir. Nöronun gövdesinden farklı yönlere çıkan çok sayıda dendritler vardır. Aksondan bir kesit aldığımızda merkeze uzanan aksonun ortak merkezli olarak miyelin adı verilen bir materyal tarafından kaplandığını görürüz. En dıştaki kılıf tek bir Schwann hücresidir. Bu tip nöronlar miyelinli nöron olarak isimlendirilir. Kılıfı olmayan nöronlar ise miyelinsiz nöronlardır.
Aynı anda her iki tip nöron üzerinde sinir impulslarının geçişini gözlemlersek, miyelinli nöronların miyelinsiz nöronlardan çok daha hızlı şekilde impulsları ilettiklerini görürüz. Şimdi de omuriliğin kesitini inceleyelim. Deri, reseptör yani etki alıcısı, iskelet kası da efektör yani tepki organı örneğidir. Deriyi omuriliğe bağlayan nöron, duyu nöronudur. Bu tek kutuplu bir nörondur ve impulsları omuriliğin iç kısmına getiren nöron olarak da adlandırılır. Ara nöronlar çift kutuplu yapıdadır. Dendritleri ve aksonu vardır. Omuriliği tepki organına bağlayan nöron, motor nöron veya götürücü nöron olarak adlandırılır. Sıcaklık etkisiyle oluşan bir impuls, derideki reseptörlerden duyu nöronuyla alınır. Bu adım uyarılma olarak adlandırılır. Omurilikteki ara nöron impulsu alır ve işleme tabi tutar. Bu işlem cevap olarak adlandırılır. Sonra impuls, motor nöron üzerinden tepki organına yani kaslara gönderilir. Bu da tepki olarak adlandırılır.
Evet arkadaşlar, üç çeşit nöron vardı. Duyu, ara ve motor olmak üzere. Şimdi bu şekil üzerinde de aynı anlatılan şekli biz burada da birazcık irdeleyebiliriz. Şimdi bu şekilde bakarsanız rengimiz karışmaması için şöyle bir renk seçebiliriz. Evet, bakın burada duyu almacına ne diyorduk arkadaşlar? Alıcılara ne isim veriyorduk biz? Reseptör adı veriyorduk, alıcı. Tabii bu reseptör çeşitleri duyu organına göre değişiyordu. Duyu organlarından hatırlayınız. Kulaktaki reseptörler mekanoreseptör, işte burundaki reseptörler kemoreseptör veya gözdekiler fotoreseptördü. İşte bu farklı reseptörler e, ilgili uyarıyı aldıktan sonra ilk olarak hangi nöronda impuls ya da impuls oluşturuyorlar? Duyu nöronu. Duyu nöronu reseptörden aldığı uyarıları nereye doğru taşıyor arkadaşlar? Taşıyarak ara nörona kadar getiriyor.
Yani dıştan taşıyıp ara nörona getirme duyu nöronunun görevi. Ara nöronun görevi neydi arkadaşlar? Gelen uyarıyı ne yapacak arkadaşlar? Değerlendirmeye tabi tutacak. Yani uyarıyı anlamlı hale getirecek ki bu ara nöron omuriliğin içinde, hatırlar mısınız arkadaşlar? Beyin ve omurilik neredeydi arkadaşlar? Merkezi sinir sistemiydi. Dolayısıyla biz buradan şöyle bir çıkarım yapacağız. Diyeceğiz ki ara nöron merkezi sinir sistemi nöronudur diyeceğiz. Dıştan gelen duyu nöronu ise arkadaşlar çevresel sinir sistemi nöronu. Değerlendirme sonuçlarını bir diğer nöron, hangi nöron? Motor nöron ne yapacak arkadaşlar? Efektör organı taşıyacak. Neydi efektör organı? Tepki organı. Mesela burada bir kas tepki organı. Her zaman kas olmak zorunda değil. Mesela salgı bezi de bir tepki organı. Farklı organlar tepki verebilir. İşte buradaki motor nöron cevabı değerlendirme sonuçlarını tepki organına iletir ve tepki organı da kasılmayla tepkisini göstermiş oluyor. Çevresel sinir sisteminin bir diğer nöronu da hangisiymiş? Motor nöronmuş. Kutuplaşmaya göre baktığımız zaman ne diyoruz? Duyu nöronu arkadaşlar kaç kutupluydu? Tek kutupluydu. Ara nöron kaç kutupluydu arkadaşlar? İki kutupluydu. Motor nöron bizim meşhur bildiğimiz kaç kutuplu? Çok kutuplu. Diğer ismiyle tek kutupluya unipolar, iki kutupluya bipolar, çok kutupluya multipolar nöron olarak adlandırabiliriz. Evet, bunları da bu şekilde ifade etmiş olduk. Bakın burada aynı zamanda bir omuriliğin kesitini de görmüş oldunuz arkadaşlar. Pekala. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Genel şeklimizi gördükten sonra şimdi devam edelim. İmpuls oluşumu. Aslında biz impuls oluşumlarını biliyoruz. O yüzden ben sizi impuls oluşumunu böyle çok çok uzun uzadıya anlatmaya çalışmayacağım. Sizin için sadece şöyle ufak hatırlatma isimlerini verip hani genel özellikleri neydi onları söyleyeceğim. Sizler bunu biliyorsunuz zaten. Birincisine ne ad vermiştik arkadaşlar? Polarizasyon. İkincisine ne ad vermiştik arkadaşlar? Depolarizasyon. Üçüncüsüne ne ad vermiştik arkadaşlar? Repolarizasyon şeklinde ifade etmiştik. Evet, polarizasyon henüz uyarı almamış nöronun hangi halidir arkadaşlar? Dinlenme hali ya da kutuplaşma hali diyebiliriz. Dinlenme hali ya da kutuplaşma. İsterseniz dinlenmeyi şöyle silelim. Direkt kutuplaşma olarak adlandıralım bunu. Neymiş? Kutuplaşma.
Evet, kutuplaşma. Peki kutuplaşma durumunda ne oluyordu arkadaşlar? Hemen nöronun gövdesini şöyle akson kısmından daha doğrusu çiziyoruz. Burasını akson zarı dersek dış tarafı artı, iç tarafı ne oluyordu? Eksi, dış taraf artı oluyordu. Normal duruma böyle diyorduk. Peki bu şekilde kalması için iyon dağılımı nasıl oluyordu arkadaşlar? Dış tarafta hangileri çoktu? Dış tarafta sodyum çok ama potasyum iyonları nasıldı? Azdı. İç tarafta ise tam tersi sodyum iyonları az ve potasyum iyonları iç tarafta daha çok. Peki sadece artılar mı dağılıyor? Hayır, artıların haricinde bir de eksiler var. Eksiler de nedir arkadaşlar? Klor iyonları da var mesela. Ama bunun yanında iç tarafta bol miktarda arkadaşlar böyle büyük eksi yüklü neler vardır? Anyonlar vardır. Anyonların varlığı iç taraftaki eksiliğin sebebidir. Peki şimdi ben bunu açıkladıktan sonra ikinci olarak ne diyeceğim? Şimdi buradaki akson zarında bir takım kanallar vardı. Daha doğrusu e, pompa gibi yapılar vardı. Akson zarında hangi pompa çalışıyor polarizasyon durumunda? Hemen söylüyorum arkadaşlar. Sodyum ve potasyum pompası çalışıyor. Sodyum ve potasyum pompası nasıl çalışıyordu? Dışarıdaki sodyumu çok tutmak için içten dışarıya doğru sodyum taşınır. Aynı şekilde içeride potasyumu çok tutmak için ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle yapalım. Dışarıdan içeriye doğru da potasyum taşınır ve bu taşıma işlemi hangi taşıma ile gerçekleşiyordu? Aktif taşıma ile gerçekleşir. Dolayısıyla biz bu olayda A T P harcandığını söylemiştik. Peki bu nöron dışarıdan bir uyarı alsa uyarılmış olur ve bu noktada kutuplaşma bozulur. İşte biz depolarizasyon olayına ne diyoruz? Kutuplaşmanın bozulması diyoruz. Kutuplaşma bozulduğu zaman ne olacaktır? Yani normal şartlarda nasıldı arkadaşlar? Normal şartlarda burası şu şekildeyken, hani dış taraf artı, iç taraf eksi iken, hani farkı görelim diye buradan gösteriyorum arkadaşlar. Birden burada farklılıklar ortaya çıkacak. Ben bunu şöyle çiziyorum yine. Farklılığı biz sadece iyon dağılımıyla gösterelim ve farklı bir renkte gösterelim. Bu tarafı eksi hale gelecek. İç taraf nasıl hale gelecek? Artı hale gelecek. İşte bu şekildeki bu değişime biz kutuplaşmanın bozulması, depolarizasyon diyoruz. Böyle bir şeyin olması için arkadaşlar kanal üzerinde kanal üzerinde hangi kanalların açılması lazım? Bu sefer sodyum potasyum pompası kapanıyor. Sadece Özel kapılar açılıyor. Ne diyoruz arkadaşlar? Biz buna sodyum kapısı diyoruz. Sodyum kapıları sadece sodyumu taşıyacak. Sodyum nerede çoktu? Sodyum dışarıda çoktu. O zaman dışarıdan içeriye doğru ne girişini sağlayacağız? Sodyum girişini sağlayacağız ve bu giriş olayı tamamıyla neyle gerçekleşiyor? Difüzyonla gerçekleşiyor. Difüzyon pasif bir olay olduğu için bu olayda A T P harcanır mı? Bu olayda A T P harcanmaz diyoruz. Yani biz bunu şöyle bir şekilde çizsek, yani bunu bir nöronun içerisinde şöyle bir düz çizgi olarak gösteriyorum. Henüz nöronda bozulma yok. Eğer kutuplaşma olursa bir dalga gibi gösterirsek bu da impulsun kendisini gösteriyor. Yani kutuplaşma bozulunca, yani depolarizasyon olunca impuls oluşmuş olur. Bu impuls akson boyunca iletiliyordu. Bu impuls yan tarafa iletilince burası tekrar eski haline döndüğü zaman biz buna repolarizasyon diyeceğiz. Repolarizasyonda yani buradaki pozisyon tekrar görüntü olarak nasıl eski hale dönüyor. Dış taraf artı, iç taraf eksi şeklinde dönüyor. Tabii bu dönüşte sebep nedir? İmpulsun diğer tarafa taşınması bu bölgenin eski hale geri dönmesi anlamına geliyor. Peki bu dönüş olayında buradaki hangi kapı açık olacak? Sodyum potasyum kapalıydı. Sodyum kapısı da kapanacak. Bu sefer hangi kapı açılacak arkadaşlar? Potasyum kapısı açılacak ve potasyumlar nereden? İçeriden dışarıya doğru potasyum dışarıya taşınarak hangi olayla taşınıyor arkadaşlar? Difüzyonla taşınıyor ve pasif olduğu için bu olayda da A T P harcanmaz diyebiliriz. Bakın basitçe üç olayı böyle karşılaştıralım sizlerle beraber. Yalnız polarizasyon durumunda polarizasyonu görüntü olarak e, repolarizasyonla polarizasyon aynı gibi görünse de polarizasyon durumunda uyarı almaya hazırken repolarizasyonda uyarı almaya hazır değildir. Bunun olması için tekrar sodyum potasyum pompası açılarak iyon dağılımı polarizasyona geçişe sebep olur ve nöron uyarı almaya hazır hale gelir. Şimdi bu anlattıklarımızı bir şekil üzerinde, animasyon üzerinde göstermeye çalışalım arkadaşlar. Ondan sonra genel özellikleri birlikte sıralayabiliriz. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Genel olarak şöyle bir bakalım. Mesela şurayı bir izleyelim. Nöron uyarıya veriyor.
Evet arkadaşlar, şimdi buradaki şekli şöyle yorumlayalım isterseniz daha rahat olabilir. Şimdi dışarıdan gelen bir uyarı var. Koyu renkte gösterelim. Dışarıdan gelen bir uyarı var. Uyarıyı dendritle alıyoruz. Dendrit nöronda bir impuls oluşturuyor. Oluşan impulsu bakın burada bir voltaj değişimini ölçtüğümüz zaman yani bir nevi şöyle bir dalga gibi bu tarafa doğru uzatabiliriz. Yani bir nöron uyarıları dendritten alır, dendritten akson ucuna doğru tek yönlü iletiyor. Peki akson ucuna geldiği zaman ne oluyordu arkadaşlar? Buradaki keseciklerden araya ne salgılanıyor? Hormonlar, nörotransmitter. O hormonlar da bir diğer nereyi? Dendriti uyararak nöronun ikinci bir e, uyarıyı ikinci bir nörona taşımış oluyor. Şimdi benim sorularda sorulup ve cevaplamakta zorlanıldığını düşündüğüm ikinci kısmı aslında sizlerle şimdi paylaşmak istiyorum. Ne demek istediğim belki daha iyi anlaşılacaktır diye düşünüyorum. Buraya iyi dikkat edin arkadaşlar. Ben şimdi bir kere anlatacağım ne demek istediğimi daha iyi anlayın diye. Şimdi şöyle düşünün bakın. Hep şu fix olarak soruluyor. Bakın buraya kadar şöyle artı, iç taraf eksi, dış taraf artı. İkinci kısmı şöyle eksi yapalım. Tam tersi olarak yazıyorum bakın dikkat edin. Dış taraf böyle. Üçüncü kısma da ne diyoruz? Şöyle gösteriyoruz. Eksi, eksi ve artı. Burası birinci, ikinci ve üçüncü bölüm. Şimdi buradaki bir, iki ve üç nolu kısımların hangileri polarizasyon, hangileri depolarizasyon, hangileri repolarizasyon olarak adlandırmamız isteniyor bizden. Bunu şöyle düşünün bakın. Burada bir nöron düşünün. Bu nörondan almış olduğumuz kesiti de burada genişlettiğimizi bakın buradaki böyle bir şekilde dönüştürdüğümüzü düşünün. Peki bu nöron uyarıyı nereden alacak arkadaşlar? Dışarıya. Yani burada bir dalga hareketi oluştuğu zaman hani dış taraf eksi, iç taraf artı olduğu zaman biz bir dalga hareketi depolarizasyon diyorduk. Bakın bu depolarizasyon burayı bozunca burası normal hale geliyor. Yani buradaki depolarizasyon durumu burası değil midir arkadaşlar? Şöyle çizelim. O zaman ben buraya ne diyorum? Depolarize durum diyorum. Peki bu depolarize durum arkadaşlar buraya doğru bir iletimde bu depolarizasyon önceden burada değil miydi? Burası yan tarafa iletildiğinde burası tekrar eski haline döndüğü için biz buraya repolarize durumu haline geldi deriz. Ve bu depolarizasyon impuls yani sağa doğru iletilirken henüz buraya gelmemiş, burası henüz uyarılmamış, burası polarize olma Durumudur diyebiliriz arkadaşlar. Yani haliyle repolarizasyon, depolarizasyon, polarizasyon durumu. Buralarda nasıl bir olay gerçekleşiyordu onu da söyleyelim. Buraya ne demiştik arkadaşlar? Difüzyon. Buraya ne demiştik arkadaşlar? Difüzyon. Burada ne vardı? Aktif taşıma. Dolayısıyla hangilerinde A T P harcanır? A T P'nin harcandığı yer burasıdır. Buralarda A T P harcanması görülmez. Bu anlattığımız olayı şekil olarak birlikte görelim. Sizler de beraber bakın şimdi. Evet, umarım kafanızda daha mantıklı hale gelmiştir arkadaşlar bu söylediğimiz şey. Şimdi burada bazı bir iki tabiri birlikte parçalayalım. Mesela uyarı nedir arkadaşlar? Uyarı nedir? Etki demektir. Bu uyarı dıştan da gelebilir. Bu uyarı içten de gelebilir. Dıştan gelen uyarı ses olur, ışık olur, ısı olur ve benzeridir. İçten gelen uyarılar ise nedir arkadaşlar? Kan basıncıdır. İşte mesela su oranıdır gibi gibi etkiler uyarıdır. İşte bu uyarılar nöronlarla taşınırken nöronlarda bir değişme meydana getirecek. O zaman işte uyarının nöronda taşınma şekline uyartı ya da ne ad veriyoruz arkadaşlar? Impulse diyoruz. Yani uyarının nöronda oluşturduğu değişimler diyebiliriz. Hani vardı ya işte dış taraf artı iç taraf eksi iken kutuplaşma yer değişince bir aksiyon potansiyeli oluşuyor. Bu da uyartı impuls haline geliyor diyebiliriz. Bunların iletim şekillerinden bahsedeceğiz sizlere arkadaşlar. E, tabii bunu bahsetmemiz için bir sonraki dersi kullanalım. Çünkü ilgili ayrıntıları orada genel değerlendirme, yani impuls hızını neler etkiler, impuls sayısını neler etkiler ve sinapslarda iletim nasıldır durumlarını bir sonraki derste beraber anlamaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, bir sonraki derste görüşmek üzere.